Gecenin yedinci maçı ve işte kemer de şu anda geliyor ringe. Muhammed Kadir YUSUFPOV.
Mani elim, elatim, oyog'inidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim, mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar u mani kamida har dam. Salomatligi bor, oqibati oxiri tagi tagi dam odam xotirjam o'zbekim, mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib hayron ahli harom otilar devona.
Muhammed Kadir YUSUFPOV. Antrenör Yakup GüLer. Yakup GüLer Spor Kulübü sporcusu, yirmi yaşında, bir seksen iki santimetre boy uzunluğunda, seksen kiloda. Profesyonel kayıtlara göre dört maç, üç galibiyet, bir mağlubiyet, iki knockout. Özbekistanlı sporcu Boyka Muhammed Kadir YUSUFPOV.
Anda kemer mücadelesi. Özbekistanlı sporcu Muhammed Kadir Yusufov'a karşı sporcumuz Rahmi Pusat. Siyah eldiven, siyah şort kombinasyonuyla Özbekistanlı sporcu ringde. Sporcumuz Rahmi Pusat beyaz eldivenle ringde. Şöyle bir spinning back fistle yokladı rakibini. Çok güçlü iki sporcu. Yine bir spinning back kick denemesi Rahmi'den. Yine özellikle spinning back kicklerle rakibini yokluyor Rahmi. Bir sol direk geldi Muhammed Kadir Yusufov'dan. Yine bir sol direk le yokladı Rahmi.
Taraftarlar sesiniz gelmiyor.
Bu anlarda gardını iyi aldı. Güzel bir spinning back kick. Rahmi Pusat.
Mükemmel.
Rahmi Pusat.
Uzun bir aradan sonra tecrübesini konuşturdu.
Müthiş bir spinning back kick. Hakem şu anda Muhammed Kadir Yusufov için sayıyor. Özbekistanlı sporcu mücadeleye devam edebilecek. Hocam Rahmi gerçekten çok güçlü başladı zaten. Bu spinning back kicklerle başladı mücadeleye. Ardından rakibini de yere indirdi.
Ayakları çok iyi. Boksuyla biraz birleştirse çok çabuk bitirecek.
Özbek sporcu da şu anda karşılık veriyor. Şöyle bir sağ direk ile yokladı. Dirseklerini kullanıyor Rahmi. Özbek sporcuyu, Özbekistanlı sporcuyu çok zor duruma soktu Rahmi Pusat. Mücadele oldukça tempolu. Şu ana kadar mücadelenin hızına adeta yetişemiyoruz hocam.
Aynen. Gerçekten Rami yaşından var ya. O.
Yine bir spinning back kick. Gövdeye doğru
Rami'nin ayakları çok iyi. Biraz toplu böyle
kaydırdı bir kez. Yine çok güçlü bir low kick. Çok güçlü bir sağ kroşe çıkardı Rahmi Pusat. Rahmi ringde durdurabilmek çok güç.
biraz böyle gardını alarak daha sağlam gitse daha erken bir galibiyet sonuca varır.
Bir knockout çıkabilir bir mücadelede.
Aynen. Biraz ellere ellerini çok düşürüyor. İnşallah sürpriz bir şey yaşamayız.
Güzel bir sol direk izledik Rahmi'den. Sağ kroşede isabeti bulamadı. Özbekistanlı sporcu sol direkle karşılık verdi.
Sesiniz gelmiyor.
Yalnız müthiş bir taraftar var.
Müthiş bir atmosfer var Rahmi'ye. İnanılmaz bir destek var salonda. Rahmi seyircilerin arkasına aldı. Sağ kroşe çıkardı orada. Mücadelede roundu tamamladık sevgili izleyiciler.
Ve birinci round sona eriyor.
Gökhan Hocam, Özbekistanlı sporcu da yirmi yaşında olmasına rağmen şu ana kadar iyi direndi.
Hemen mücadelesi çok sert.
Gerçekten çok dayanıklı çıktı.
Yani bu tekmelere ve yumruklara karşı koyabilmek çok güç.
Yani o bey kick'ten sonra kalkması gerçekten vücudun yani vücudun sporcunun direncini gösteriyor, böyle sağlamlığını gösteriyor.
Çok zordu ve kalktı, evet.
Karakterli sporcular hemen hemen bırakmıyor. Ama Rami'de ufaktan bir yoruldum. Yorgunluk belirtisi var.
Evet, o da önemli.
Evet.
Kalan roundlarda yani e, kondisyon da önemli. Tabii otuz altı yaşının verdiği bir e, durum da var.
Aynen.
E, Muhammed Kadir Yusufov yirmi yaşında, bir seksen iki boyunda, seksen kilo ağırlığında. Profesyonelde dört maçı var. Üçünü kazandı, birini kaybetti. Kazandığı üç maçın ikisi knockout'la aynı zamanda. Yakup GüLer Spor Kulübü sporcusu antrenörü Yakup GüLer.
Muhammed Karimov çok güzel başladı. Aldı bey kick'ten sonra biraz dökülmeye başladı.
Evet.
Ama ikinci roundda hızlı başlayacak yine.
Rahmi ise şu ana kadar profesyonelde yedi maça çıktı, yedisini kazandı, dördü knockout'la. Rahmi Pusat Spor Kulübü sporcusu antrenörlüğünü Abdullah Karagöz'le Mustafa Samsa yapıyor sevgili izleyiciler.
Ve, ve ikinci round.
Mücadelede de ikinci round başladı. Rahmi yine bir back kick'le başladı. Spinning back kick'le.
Arka arkaya sağ sol kroşe. Özbek sporcudan isabetleri de buldu. Özbekistanlı sporcu arka arkaya isabetleri de bulmuş oldu.
Rami böyle giderse
Rahmi arka arkaya low kickler, sert low kickler. Rahmi'den şöyle bir sol kroşe. Dirseğiyle rakibinin üzerine gitti Rahmi. Sağ kroşeyle cevap vermek istedi. Özbekistanlı sporcu. Yine güçlü bir low kick. Rahmi Pusat. Çok da centilmen bir sporcu.
böyle gider. Böyle Özbek sporcunun sol bacağı çürüdü.
Evet, çok güçlü low kickler Rahmi Pusat'tan tribünlerin arkasına almış durumda şu anda.
Biraz kontrollü gitse daha çabuk maçı bitirebilir. Şu an e, mavi köşenin bacağında ciddi bir ezilme var. Rami aynı yere çalıştı.
Yine işte aynı yere güçlü bir low kick.
Aynen. Tam dediğim gibi.
Rahmi Pusat. Rahmi Pusat. Gökhan hocam tam söylediğiniz gibi yine oraya çalıştı.
Gördü.
Özbekistanlı sporcu ayakta durmakta güçlük çekiyor.
Çok iyi gördü böyle.
Yine oraya, ardından bir sağ direk. Rahmi Pusat knockout'un kokusunu aldı adeta. Önce low kick'le başlıyor, kombineyi sağ direkle bitiriyor Rahmi Pusat.
Ama Öz...
Özbekistanlı sporcu direnmeye devam ediyor ısrarla. Nereye kadar direnecek? Hep beraber göreceğiz. Rahmi Pusat sol direkle rakibini bir kez daha indirdi.
Bravo.
Rahmi Pusat. Hakem bir kez daha Muhammed Kadir Yusufov için sayıyor. Hocam Özbekistanlı sporcu da çok inatçı çıktı. Israrla maçı bırakmıyor. Rahmi'den spinning back fist.
Oo!
Ardından bir sağ direk.
Oo!
Rahmi Pusat. Rahmi Pusat arka arkaya isabetler. Özbekistanlı Kadirov da kontralarla cevap veriyor.
Mükemmel bir tekme.
İnanılmaz bir maç izliyoruz.
<laughs>
Kemer maçı adına yakışır bir maç. Ve Özbekistanlı sporcu bir kez daha yerde.
Oo! Kalkmaz. Artık kalkmaz.
Bir kez daha yerde.
Kalkmadı artık. Kalkmaz.
Rahmi Pusat.
Kalkmadı artık.
Büyük bir destek var Rahmi Pusat'a.
Kalkmadı artık. <laughs> Gerçekten
Harika bir maç izliyoruz. Kemer maçında tribünler ayakta. Rahmi Pusat çok güçlü bir sporcu.
Ferit abi aşırı.
Ama Muhammed Kadir Yusufov da şu ana kadar çok iyi dayandı. Ama knockout'la mücadeleyi Rahmi Pusat kazanıyor sevgili izleyiciler. Harika bir maç izledik. Kemerin sahibi Rahmi Pusat oluyor. Gökhan
Uzun bir ara.